Teyzemize İbrahim Duman ve Mine Duman adına bu bisiklet yardımında bulunuyoruz. İnşallah teyzemiz bu bisikletin vesilesiyle hem gideceği yere daha hızlı, daha rahat bir şekilde ulaşacak. Hem de kendisinin evine uzakta, uzaklıkta olan su kuyularından ihtiyacını görecek kadar suyunu rahat bir şekilde evine taşımış olacak. Böyle bir hayra vesile oldukları için Rabbim kendilerinden razı olsun. Yapmış oldukları hayırları kabul eylesin. Afrika'dan selamlar, teşekkür ederiz.